Herkese merhaba, ben diyetisyen Ayşe Tuğba Şengel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere buradan basen ve kalça eriten bir e, kür tarifi paylaşacağım. Lütfen videomu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın ve e, şu tarafta olması gerekiyor. Lütfen kanalıma abone olun ki diğer tariflerim de e, yayına girdiği zaman hemen haberdar olun. Basen ve kalça eriten kürümüzün içerisinde hangi malzemeleri kullanacağız? Şu an tek tek sayacağım size. Ee, öncelikle toz zencefil kullanacağız. Bir tatlı kaşığı kadar. Yağsız lor peyniri kullanacağız arkadaşlar. Bunu da kenara koyalım. Pul biberi metabolizma hızlandırıcı, yağ yakıcı özelliği olduğu için pul biber kullanacağız. Birazcık ödem atıcı etkisi olan, şöyle gösteriyorum, maydanoz kullanacağız. Evet, birazcık karışımı ve bağırsakları da hızlandırması amaçlı zeytinyağı kullanacağız. En sonunda içerisine çok az, bir çay kaşığı kadar diyebiliriz, çörek otu kullanacağız. Karışımımızı lor peynirini kullanarak onun içerisine oluşturacağız. Evet arkadaşlar, basen ve kalça eriten kürümüzün asıl özelliğini veren lor peyniridir. elli gram kadar lor peyniri kullanacağım. Lor peyniri gerçekten protein oranı yüksek ve yağ oranı düşük bir peynirdir. Hem kasları kuvvetlendirir hem de metabolizma hızlandırma etkisi vardır. Asıl e, malzememizin ana maddesi budur. Kürümüzün ana maddesi budur. Siz bunu akşam yemeklerinde tüketebilirsiniz. Bir hafta boyunca akşam yemeği yerine bu karışım, yanında da salatamızı ekleyeceğiz ve hem proteinli hem yağ yakan güzel bir karışım olmuş olacak. Evet arkadaşlar, kürümüzün yapılışına başlayabiliriz. Öncelikle elli gram kadar lor peynirimizi alıyoruz. Yağsız lor peyniri kullanacağız. Üzerine çok az, şöyle gösteriyorum, taze zencefilimizi ekliyoruz. Metabolizma hızlandırıcı özelliği vardır. Aynı zamanda mideye karşı, mide rahatsızlıklarına karşı da koruyucu etkisi vardır ve e, bağışıklık sistemini de güçlendirir. Daha sonra içerisine şöyle bir tatlı kaşığı kadar pul biber. Yine bunun da yağ yakım etkisi ve bağırsakları hızlandırıcı etkisi vardır. Bunu o yüzden kullanıyoruz. Daha sonra birazcık ödem atıcı maydanoz ekliyorum içerisine. Bunları tamamladık. Çok az kuru olma özelliğini kaybetsin diye zeytinyağı ekleyeceğiz. Bir tatlı kaşığı kadar. Zeytinyağı kalbe karşı da çok sağlıklıdır ve faydalıdır. Mutlaka zeytinyağını tüketelim. Daha sonra en son içerisine şöyle bir tatlı kaşığı kadar da çörek otunu kullanıyoruz. Şunları bir hemen kaldıralım önümüzden. Önümüzü bir açalım. Karışımımız oluştu arkadaşlar. Bunun e, siz özellikle anlattığım gibi akşam yemeği yerine kullanacaksınız. Protein oranı yüksektir. Yağ yakıcı etkisi de çok fazladır. Ama yanında salata tüketimini mutlaka e, mutlaka salata tüketimi yapıyoruz. Salatamızı ekliyoruz. Şöyle karışımımızı hazır hale getirmiş olduk. E, lütfen videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Afiyet olsun.